Asya ne yapıyorsun? Asya nereye gidiyorsun? Asya çok güzel değil mi?
Evet.
Çok
Tırmanacaksın ama bir kaplumbağa var.
Aynı Şirinlerin evine benziyor.
Hiç korkma.
çok çok değişik bir park değil mi?
Korkma korkma.
Hadi hadi bakalım.
Korkma.
Hadi Asya tırmanman lazım oradan.
Evet.
Başarabilirsin.
Hadi oğlum başarırsın.
Asya korkuyor.
Abisi sen bir göster Asya'ya nasıl olduğunu.
Düğme.
Hadi bakalım.
Baba sen Asya'ya göster. Ben nasıl yap?
Bak önce sen yap. Asrın önce sen yap sonra Asya yapsın.
Tamam.
Asya bak abine nasıl yaptığına. Buradan daha iyi çekiyor ama.
Onun dediğim oradan.
Düşmezsin. Orada halatlarla kapatmışlar orayı. Düşmezsin Asya. Hadi gel. Tamam ben senin ellerinden tutayım buradan. Hadi gel bakalım. Ayaklarını buraya koy. Ellerini buraya tut. Hadi bakalım.
Aşağı. Hadi kendim gelebilirsin.
Gelebilirsin.
Sen korkuyorsun.
Tutunarak, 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 tutunarak. Buraları tutun, buraları tutun. Hadi. Ha, evet işte böyle.
Ayağım
Çık korkma anneciğim. Korkma, korkma, korkma. Başarabilirsin. Abisi yardım et Asya'ya. Tutabilirsin. Hadi ayağını at. Ayağını buraya. Buraya at ayağını. Evet, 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 evet.
Hadi kızım başaracaksın.
Aferin kızıma.
Aferin sana.
Bir daha.
Başamayız.
Ağlamak yok, vazgeçmek yok.
Ağlama.
Hadi.
Yoksa düşersin.
Uzat elini. Asya elini uzat bir daha buraya. Asya. Hadi.
Ha o ne bak.
Aferin kızıma ya.
Ben gidiyor.
Devam, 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 devam. Korkacak hiçbir şey yok.
Devam devam devam.
Bas ayağını buraya bas. Buraya bas ayağını. Buraya bas.
Anne doyuyorum.
Korkma düşmezsin. Merak etme. Hadi bir daha.
Hadi kızım.
Hadi bir daha, hadi bir daha. Abisi tut elinden yardım et.
Asya, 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 Asya.
Asya. Bas ayağını bas. Ayağını buraya bas. Ayağını buraya bas. Ayağını buraya bas. Ayağını buraya bas.
Destek kuvvet, destek kuvvet. Destek kuvvet geliyor. Sirenler çalıyor, destek kuvvet geliyor. Evet, arkadan annesi geliyor yardıma.
Ama ben Asya çık çık. Hadi bak korkmana gerek yok. Heh, hadi bakalım.
Ben de ayağımı atacağım.
Tehlikeli aşk. Haydi bir daha. Şu an görünce çocuğun neden korktuğunu anladım yani.
Ben hiç korkmadım.
Çık kızım çık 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 çık. Keşke daha basit bir şey yapsalarmış. Buradaki kule verdik. Çık kızım. Ayağını at, ayağını at. Buraya at ayağını, buraya.
Abi.
Buraya at ayağını.
Abi.
Heh. Tamam bir daha çıkmayalım Asya buraya. Biraz zor oldu.
Oha kendi kendime gidiyor.
İşte bu kadar. Ayağını koy. Heh. Tamam.
Evet, başardı. Alkış.
Baba. Sen beni tut. Asya arkamda gelsin.
Evet, bakalım nereden kayacak bunlar.
Hadi gel bakalım.
Wow.
Baba.
Süper.
Baba. Asya arkamda Abi. Arkama gel.
Evet gel bakalım.
Abi. Abi arkama gel. Sürüyorum.
Hadi Asya.
Sen
Abisi kaysın, ona da sen kay Asya.
Hadi çekil.
Evet sizi bekliyoruz çocuklar hadi.
Geldi. Asya sen de gel.
Sen de gel hadi.
Korkma. Bırak kendini. Hiçbir şey olmaz.
Hadi.
Hadi kay. Abin kay.
Babam gelsin.
Baban oraya gelemez. Senin kayman lazım.
Buradayım zaten kızım.
Ay babam tutsun.
Tamam ben tutuyorum, gönder sen. Gel. Gel kızım. Hadi seni bekliyoruz.
Hadi biz burada bekliyoruz. Oo, hadi Asya bekliyoruz.
Kay gelsin hadi kızım.
Oo, geliyor geliyor geliyor. Hadi Asya. Korktu korktu. Tamam bu.
Şimdi ben çıkacağım. Ay ben misiniz?
Hey Benten, çabuk aşağıya kaymalısın.
Ben sen.
Çabuk ol.
Hayır sen de beni tutmalısın.
Çabuk ol.
Baba.
Gel tamam. Bekliyorum hadi. Oğlum içeride yürüyor musun sen? <laughs> Wow, tahterevalliye bakar mısın?
Ama çok hızlısın.
Asya, Asya. Böcekli böcekli değil mi?
Hadi, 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 hadi.
Eğlenceli mi Asya?
Eğlenceli.
Aa, çok güzel gözleri de var baksana.
Ama çok sıkı tutun. Bak gözlerine de bakalım, harika. İlk defa böyle bir park görüyoruz değil mi? Çok değişik. Sıkı tutun kızım. Beğendin mi?
Anne bir tane daha tatlı var.
O da aynısı ama. Bak bir tane daha var burada, evet ama aynısı.
Bir, bir de o da böceğini biliyor, değil mi?
Böcek, evet. Asrın sen ne yapıyorsun?
Atayım abime.
Abin kaydırağa biniyor. Hadi sıcak oturalım mı biraz?
Yok.
Oturalım bence.
Yok. No yok.
Asrın. Asrın tahterevalliye binmek ister misin Asya'yla? Düşmezsin, korkma. Asrın hadi kardeşinin karşısına bin, beraber binin. Hadi oğlum.
Ya bir daha.
Abi salıncağa bindi, evet.
Abi, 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 abi.
Hadi gelin bakalım.
Oha terlim.
Asrın bir şeyler yemeye gidelim. Hadi bir şeyler içelim.
İnmek istiyorum.
Çok babası inmek istiyormuş. İnmek istiyormuş.
Anne ona binmek istiyorum. Abim de buraya bin. Hadi. Hadi sene.
Hadi sene. <laughs> Asya. Neye biniyorsun sen? Sıkı tutun.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Bağır biraz.
Kırmızı böcek.
Oo, çok yüksekmiş bu ya. Korkma, korkma. Sıkı tutun, hiçbir şey olmaz. Merak etme.
Ben de bu.
Sen sıkı tutunursan bir şey olmaz Asya. Heh, sıkıca tutun, tamam mı? Ablan yukarıda.
Ablam aşağıda.
Ablan aşağıda. Binecek misin Asrın?
Ablam yukarıda.
Gel, gel anneciğim. Sıkı tutun, abini de bindirelim. Hadi ablan çok yukarıda.
Hadi bırak, bırakma.
Bırak. Haydi bakalım. Sen ağır bastın Asrın. Ay çok güzel değil mi Asrın?
Ayağımı ya.
Huhu. Sıkı tutun. Tamam. Çok güzel ama çok eğlenceli.
O da böcek. Dur terliğimi takacağım.
Oo. Ama dur. Bana söylemeden inmeye çalışma. Bana söylemeden inmeye çalışma. Tamam, alırız terliğini. Bekle.
Anne ineceğim ben.
İneceksin. İn bakalım. Burası biraz daha yüksek olabilir.